Merhaba Nesine TV izleyicileri, Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Pazar günü derbilerle dolu bir gün olacak. İlk maçımız Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında oynanacak derbi. Kadıköy'de 475 kodlu mücadele. Beşiktaş geçen hafta karlı bir hafta geçirdi. 5-1'lik Erciyes galibiyetiyle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kayıplarıyla liderliğe yükselmişti. Bunu devam ettirmek amacındalar ancak Perşembe günü beklenmedik bir şekilde Kulüp Brugge'a Olimpiyat Stadı'nda 3-1 yenildi ve Avrupa Kupalarına veda etti. Bunun moral bozukluğuyla Kadıköy'e gelecekler. Sosa'nın oynayıp oynamayacağı belli değil ki 2 haftadan beri Sosa oynamıyor. Avrupa Ligi maçında da kadroda yer almamıştı. Fenerbahçe'de ise Gökhan Gönül'le Egemen Korkmaz'ın sakatlıkları bulunuyor ama oynayıp oynamayacakları henüz netlik kazanmadı ki Egemen Korkmaz Gençler Birliği maçının ilk yarısında oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Fenerbahçe derbileri iyi oynuyor. Kendi sahasında özellikle Trabzon, Galatasaray ve Beşiktaş'a uzun yıllar kaybetmiyor. Beşiktaş karşısında da aynı şekilde üstünlüğü bulunuyor Fenerbahçe'nin Kadıköy'de. Ancak bu karşılaşmada İsmail Kartal'ın nasıl bir 11 ile çıkacağı merak konusu, çünkü çok eleştirilmişti. 3 forvet arkasında Diego ile maçlara başlaması, özellikle formsuz Emenike'yi ilk 11'de oynatması İsmail Kartal'ın en büyük eleştiri aldığı noktaydı. Bu karşılaşmada Alper Potuk'la Meireles'in ilk 11'e dönmesi bekleniyor. Muhtemelen Emenike, Diego ve Sow üçlüsünden ikisi kenarda oturabilir. Bu da daha dirençli bir Fenerbahçe'nin sahada olacağı anlamına gelir. Ancak Beşiktaş Kadıköy'de bir şekilde gol bulmayı başarıyor. Ben burada taraf tercihi yerine karşılıklı gol var seçeneğini önereceğim. 475 kodlu Fenerbahçe Beşiktaş mücadelesinde. Süper Lig'den devam edelim. Trabzon'la Akhisar karşı karşıya gelecek 429 kodlu mücadelede. Trabzonspor Gaziantep deplasmanında beklenmedik bir yenilgi aldı. Karabük ve Mersin İdman Yurdu galibiyetlerinden sonra Gaziantep deplasmanında da Trabzonspor'un kazanması bekleniyordu ama sahada hiçbir varlık gösteremedi Bordo Mavililer. Akhisar ise Karabük'ü 5-1 yenerek kendine geldi ki uzun zamandan beri gol atamayan Gekas da bu karşılaşmada fileleri havalandırarak moral buldu diyebiliriz. Trabzonspor'da en büyük sıkıntı tabii ki Bosingwa'nın cezalı olması. Ersun Yanal ona çok güveniyor. Stoper de sıkıntı olduğu zaman stoper de oynatıyor. Eğer stoperler sağlamsa Bosingwa'yı her zamanki gibi sağ bekte kullanıyor ama onun yokluğunda Trabzonspor savunma anlamında bana göre büyük bir sıkıntı yaşayacaktır. Bordo Mavililerin iç sahada oynadığı son 10 maçta 2.5 üstü oldu. Hatta son 10 maçın 9'unda 3.5 üstü skoru bulundu. Bu karşılaşmada da ben 2.5 üstünü önereceğim. Sürpriz kuponlarda yine 3.5 üstü denenebilir.
İngiltere'de Liverpool'la Manchester United karşı karşıya gelecek. Bu da Şampiyonlar Ligi için, gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılım için büyük bir önem taşıyor. Şu anda Manchester United 56 puanda 4. sırada, Liverpool ise 54 puanla 5. sırada yer alıyor. Liverpool özellikle 3-5-2'ye döndükten sonra, Emre Can'ı stopere çektikten sonra inanılmaz bir çıkış yakaladı. Son 4 maçının 3'ünü kazandı ki kazanamadığı maçta Federasyon Kupası'nda Blackburn'la oynadığı mücadeleydi. O maç 0-0 sona ermişti. Manchester United'a baktığımız zaman onlar ligde son 3 maçını kazandı ancak Sunderland, Newcastle ve Tottenham mücadelelerinin özellikle ilk ikisinde çok fazla güven vermedi. Sadece Tottenham maçının özellikle ilk yarısında iyi oynadı diyebiliriz Manchester United için. Arada Federasyon Kupası'nda Arsenal'e kendi sahasında 2-1 mağlup oldu Manchester United. Burada defansta Evans'ın cezalı olması Manchester United'ı sıkıntıya sokabilir. Çünkü Marcos Rojo da sakatlığı nedeniyle oynayamıyor. Bu maçta da oynayıp oynamaması belli değil. Robin Van Persie'nin de sakatlığı devam ediyor. Yine forma giyemeyecek. Ben Liverpool'un istatistiğinin devam edeceğini düşünüyorum. Kendisi aslında galibiyete yakın olan taraf Liverpool. Son maçımız El Clasico, Barcelona ile Real Madrid arasında oynanacak ki bu karşılaşmayı Nesine.com'da ücretsiz üye girişi yaptıktan sonra ücretsiz izleyebileceksiniz. Barcelona ile Real Madrid karşı karşıya gelecek. Katalanlar lider durumda ve formdalar. Manchester City'yi de elediler rahat bir şekilde. 1-0 kazandılar ama Messi inanılmaz bir futbol oynadı. Real Madrid ise tam tersi düşüşte. Şampiyonlar Ligi'nde turu geçtiler, çeyrek finalist oldular ama kendi sahalarında Schalke'ye 4-3 yenilerek turu geçmeyi başardılar. Ligde Villarreal beraberliği ve Bilbao yenilgisinden sonra liderliği kaptırmışlardı. Son olarak Levante'yi yendiler. Eğer Barcelona'ya farklı bir şekilde mağlup olurlarsa Ancelotti'nin bile gönderileceği konuşuluyor. Taraftarların Ronaldo ile ilgili büyük problemleri var. Özellikle Atletico Madrid maçından sonraki 4-0'lık yenilgiden sonraki düzenlediği doğum günü partisinin yankıları ve kötü performansı hala konuşuluyor Cristiano Ronaldo'nun. Son maçta da taraftarla bir polemiğe girdi. Ben formda Barcelona'nın rahat bir şekilde Real Madrid'i mağlup edeceğini düşünüyorum. Pazar bültenini konuştuk. Herkese kuponlarında bol şans, bol kazanç diliyorum. Hoşçakalın.